Diyarbakır'ı boydan boya ikiye bölen demir yollarının her iki tarafına devlet demir yolları şu anda duvar örme çalışmaları başlattı. Sivil toplum kuruluşları da buna karşı çıkıyor. Çünkü örülecek olan duvarın kentin ekonomik, eğitim, sosyal ve psikolojik yaşamını olumsuz etkileyeceğini ifade ediyorlar. Bence hiç iyi değil. Mesela biz burada bilgi evine gidip geliyoruz. Yolumuz kapanıyor. Buradan gideceğimize arkadan dolanıyoruz. Yol mesafesi uzun olduğu için rahatsız oluyoruz. Tren atı Diyarbakır'ı ikiye böldü. Boydan boya ikiye böldü dedik. Şu anda karşı taraf Bağlar ilçesi, sol tarafım ise Yenişehir ilçesi. Burada duvar ölümesiyle birlikte hemen karşıda bulunan anaokul ve arkasından bulunan lisenin öğrencileri buradan okullarına gidemeyecek. Valla bunu öncelikle yetkililerin bir daha düşünmesini istiyorum. Yani ben ilk haberlerde duyduğumda inanmadım. Yani garipsedim daha doğrusu. Çünkü bunu siz buradan 12 kilometrelik bir duvar yaptığınızda bildiğiniz Diyarbakır şehrini ikiye bölmüş oluyorsunuz. burada yoğun e, bir hasta trafiği var hele pandemi sürecinde. Bu e, öncelikli geçişin tamamen sadece hemzemin geçitlerle nasıl sağlanabileceği onunla ilgili hiçbir çalışma yapılmadan sadece sağlı sollu iki buçuk metre yüksekliğinde bir bariyer koymak oraya bir kısmı beton bir kısmı tel koymak tek başına doğru bir yöntem değil. hiç kimseye sormadan kendi kendinize bir proje çıkarmışsınız ve bunu hayata geçirmeye çalışıyorsunuz. Ee, burada yani bu bir tane küçük bir bir ihale olsa, bir şey olsa amenna da kentin tamamını etkileyen 12 kilometre kenti boydan boya e, bölen bir yoldan bir duvardan bahsediyoruz. <laughs>